Evet, merhabalar. Yine evet diyerek başladık. Yanımda kim var? Survivor Hilmi Cem. Hilmi... Ay kız tır nasıl geliyor? Hilmi Cem. Ne haber?
Gazi Osman Paşa Travesti Mirasu.
Aa, reklamını yapıyor. <laughs>
Google'dan, YouTube'dan görebilirsiniz.
Evet.
Bu arada bu videomuzu beğenmeyi ve sayfanızda paylaşmayı kesinlikle unutmayın.
Aa. <laughs> Ya. Gördün mü bak işi biliyor bu. Ne oldu kızlar biliyor musunuz? Ha, e, bu şimdi e, ismi neydi hayatım?
Mira.
Mira. Mira e, bana geldi. Dün konuştuk şey. Biriciye ufak bir yardım edecek. E, ama önce Nişantaşı'nda bir işimiz var. Oraya gideceğiz. Oradan sonra oraya gideceğiz. Evden su sesi geliyor. Ben de tam kapıyı kilitleyeceğim, çıkacağım. Bu da gitti baktı şansa. Daha ilk defa evime geldi bu arada. Aa, üst katı su basmış. Üst katı su basmış. Ay sus. Ona su sat, o su satış. Ona su satıyor öyle <laughs> iyi diye. Neyse. Gittik leğen koyduk ettik, üst katı kapısını çaldık. Araplar kirada oturuyor orada. Sonra siz kalkın. Ne yapıyorlardı, yeri nasıl yıkıyorlar?
Parkeleri komple kova kova suları dökmüşler. Parke yıkıyorlar.
Ha.
Parkelerin suyla kova kova suyla yıkıyorlar.
Ha. Kız belde verse de. Var mı belde?
Allah rızası için kızım. Allah kabul etsin.
Hı.
Sağ ol.
Burada, burada bozuk ben, bozuk beldem yok.
Veriyor, veriyor. Yok mu? Ya. Aa, boşa şey yaptık. Sonra dönüşte dönüşte ver. Yazık şu üç beş kuruş olsaydı keşke. Ay ben şeyden alsaydım keşke.
Bozuk beldem yok.
Ah, aa yazık. Neyse yerleri yıkıyorlar. Yerleri normal suyla yıkıyorlar. Benim aşağı su gel, gel buradan karşıya geçeceğiz. Ay durdu hadi gel. Durma, ay yok durmamış. Ha.
At kendini yola, at kendini, bir şey olmaz.
Atmam olmaz.
At kendini yola.
Atamam Mirasu. Mirasu topu. Söyleyin yarime baharları beklesin. Ay bu lubuya da deli galiba ha. Buldu bitirmesi. Zaten bana gelen hiç akıllı lubuya görmedim. Bunda da biraz zırıllık var ama neyse. Ama iyi lubunya bak. Bu lubunyanın sayesinde ne oldu? Evimi su basmaktan kurtuldum. <coughs> Daha çok beklersin orada. O laçaların yanında. Haremlik, selamlık. Ben gacıların tarafındayım. Hı. Hah durdu. Kızım. Bebeğim.
Oh. Sonra üst katın kapısını çaldık. Otel, apart orası. Benim üst katım apart. Sahibi geldi. Adamlara kızdı. Adamlar da Arap. Hala hola hala hola dediler. Hala pula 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 dediler, gittiler.
Tabii bu arada naftalar da alıkıyor.
Buna.
Alıkmaktan ayrı kalmıyorlar.
Ya. Yok kız. Ay hadi balamozlar. Evet şimdi Nişantaşı'na doğru gidiyoruz. Sonra nereye gideceğiz Miracığım?
Nişantaşı'ndan sonra Biricik'in evine gideceğiz.
Dolapdere'ye. Ha.
Dolapdere'ye Biricik'in evine gideceğiz.
Takip ediyorum.
Öyle mi? Aa teşekkür ederim. Sağ olun.
Çünkü Biricik'ten dolayı.
Aa, ah, oraya gidiyoruz.
Vallahi.
Bugün oraya gidiyoruz.
Öyle mi?
Şimdi Biricik'in evine
Çok
Evet evet.
gidiyoruz.
selam söyle o zaman.
Sağ ol sağ ol.
Göstersene arkadaşı da.
E, belki görünmek istemiyordur canım.
Arkadaşı da. Yok göster.
Bakın.
Göster.
Ha, merhaba.
Tanıdı beni.
Ha, şey yok değil mi?
Evet beni tanıdı.
Evet tanıdım.
Çok mutluyum.
Ee, şey ne derler?
<laughs>
Hatta bir on gün falan oldu. Bayağı bir izledim üst üste ya. Çok iyi.
Teşekkürler canım. Sağ ol. Sağ ol.
Harikasın. Kendinize bakın.
Şimdi soruyordunuz ya yorumlarda bir, bir sürü yorumlar attınız ya, hani bu videolar ne işe yarıyor, ne oluyor diye soruyordunuz ya.
Sağ ol, siz de iyi.
İşte bak çok basit bir örneği. Sıradan sokaktan geçen biri senin dört duvar arasında, evinin içerisinde, namahreminin içerisinde senin ne halde olduğunu, ne kadar zor durumda olduğundan haberdar olabiliyor.
Aa. Ay ne diyor boyu? Aferin. Güzel kızım. Ne kadar akıllı bu kızım. Bak gördünüz mü? Saçları kendi saçı. Peruk değil. Millet gibi kelaynak değil o. Peruk değil. Bir de onlara alıkmıştın sen. Meğerse onlar da lale çıktı.
Yani lale oldukları bariz belli zaten de.
<laughs> Naftalar bizi alıkıyor dedim ya kız.
Yani.
Adamlar lale çıktı. Bak gidiyorlar bunlar. Ah, o iki kişi. Tanıdılar. Ne dediler Cansel'cim? Cansel'cim hani Okşan'ı kimse tanımıyordu Cansel. Bak gördün mü? <laughs> Neyse sonra devam edeceğiz efendim. Hadi bakalım. Bebeğim sen neler yapıyorsun?
Yani Gazi Osman Paşa'da yaşıyorum. Herhangi bir şey yapmıyorum.
Ha.
Ee, senin YouTube'daki videona kadar e, senden de Biricik'ten de bir haberdardım.
Ha.
O videon sayesinde hem senden hem Biricik'ten haberdar olduk. Bir araya geldik. Seninle tanıştığıma da çok memnun oldum. İyi bir dostluğumuz, uzun soluklu bir arkadaşlığımız olur Allah kısmet ederse. Durum böyle.
Ha, anladım canım benim. Çok tatlı bir insan. Birazdan e, Dolapdere'ye gideceğiz. Bakın Nişantaşı'ndan Dolapdere'ye gideceğiz. Bu K'lık. K'lıktan eriyoruz. <laughs> Ay bu şarkılar da çalmasa daha iyi yani. İşte galoşlarım, ayaklarım. Biriciğin evine galoşla girmiyoruz ama buraya mecbur zoraki galoşla soktular. Nay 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 nay. Evet kızımız kahvelerimizi getirdi her zaman gibi. İşte geçenlerde beni hasta eden e, bu, bu hanım. Beni soğuk suyu içtim. Mahvoldum bugün, mahvoldum yemin ediyorum. Canım benim, çok teşekkür ederim. İşte böyle güzel bir hizmet var burada bakın. Buraya bir isim koymadınız daha.
Hatta duvardaki yazıya odaklan.
Ya o da onu görüyorlar zaten kabak gibi ortada.
Evet, reklam için çok para verme, vermediler. O yüzden bu kadar gösteriyorum. Çok belde vermediler. Dört tane pizza aldılar. Elma suyu. Değil mi kızım?
Sana kasa kasa elma suları feda olsun.
Madiden.
Elma, elma, elma suyunu, tabii ki elma suyu konusunda cimriyim.
Ama sende bir cimrilik var ha. Sen cimrisin.
Elma suyu pis hiçbir şekilde kullanmıyorum.
Allah Allah. Ay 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 kahvelerimiz.
Hiçbir şekilde.
Kahvelerimize odaklanmam lazım. Buranın kahvesi gibi yok, bakar mısın? Bakın bunu sütlü kahve zannedeceksin ama değil. Köpüğünden dolayı.
Sen onu da oraya koy, ben oraya geçerim.
Hmm. Bebeğim. İşte bu sular beni geçen gün mahvetti. Kızlar.
Bu o kadar soğuk değil.
Teşekkürler bebeğim. Sağ ol. Gel kızım. Gel otur kahveni iç bakayım nasıl içiyorsun. Güzel kız. Ha, evet, Biricik'in trans meleği bu. Biricik'e yardıma geldi. Aa, bu yakınlaştırmıyormuş ha. Ne vereceğim Biricik'e, belde mi vereceğim kızım? Sonra gider, gidersek vazgeçmiyorsun orada. Sonra Biricik gırtlağıma yapışmasın benim. Nerede paralar diye.
Yani şimdi
Sende bir vazgeçecek hava var sanki.
şöyle aktarayım.
Hilmi Cem.
Ee, insanlar kalbiyle, gönlüyle yaptığı her şeyi e, yürekten yaparmış.
Hilmi Cem. Madem.
Yani az ya da çok, bunun bir önemi yok.
Ah bebeğim.
Önemli olan ne niyetle ve nasıl yaptığınla alakalı bir şey.
Aferin kızım. Orada konuşacaksın zaten. Şimdi kahvelerimizi içelim. Evet, çıktık oradan. Taksiye bindik. Beraber. Mira ile beraber. Nereye gidiyoruz?
Biricik'in evine gidiyoruz.
Biricik'in evine gidiyoruz. Bak Biricik'i de bayağıdır görmüyorum. Her gün de arıyor beni. Neredesin Okşan'ım, Can sen nerede? Özledim sizi diyor ama e, Mira sayesinde yine e, bahane oldu hem. Kızcağız ta nerelerden geldi vallahi kızlar. Ta Gazi Osman Paşa'dan geldi. Kimse gelmez kolay kolay yani. Sağ olsun çok gittiğimiz yerde bir de bir fallar baktı Allah'ım. Kızlar bunun başına üşüştüler. Her şeyi de bildi. Her şeyi de bildin ama ha.
Ya bu hissiyatla alakalı bir şey. Karşına baktığında okunabilecek şeyler oluyor. Okuyabiliyorsun. Kişiden kişiye değişir.
İnanılmaz şeyler söyledi. Şok oldular kızlar. Hepsi şok oldu. Resmen bir medyum gibi.
Yolumuzu kaçırmayalım.
Medyum yok, ben biliyorum değil mi? Medyum memiş gibi. Medyum keto. Keto'ya da benziyorsun kız biraz. Keto'yu biliyor musun? <laughs> Medyum keto.
Ordulu tanıyorum onu da. Onunla da, onu tanıyorum.
Öldü öldü o.
Onunla, onunla aile dostu olan bir arkadaşım vardı, Burçak.
Ha, Allah rahmet eylesin. Ha.
Ee, Burçak, onlar çok akrabalardı. Birkaç kez o bizim böyle falımıza falan da baktı. Ben adamın bir kahve falında böyle tek ayak üstüne durdurup yere yatırıp kaldırdığını biliyorum.
Ay, ha. Aman Allah'ım.
O kadar iyi bir falcı o da.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Maydanozlarımız rüzgarda dağılıyor.
Evet. Tüneldeyiz. Biriciğe doğru yolculuk.
Sirkapı alıttırma istiyorsan.
Ne sirkafa?
Şey, Lubunya'nın sirkapını.
E kız bin kere gösterdim onun evini.
Ha, alıttırdıysan tamam, problem yok.
Deli misin? Tabii ki de. İleride karakol var. Karakolun oradan gireceğiz. Giriliyor muydu acaba?
Adam beni arabasını taşımaktan ne istiyor?
Aa, Cansel'cim. Cansel Karagöz, bu yollarda seninle yürürdük, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun Cansel Derya Karagöz? Şimdi ee, yeni Cansel buldum kendime.
Can, Cansel'le de birlikte e, doksanların Hortum Süleyman'ı ile alakalı bir belgesel filmde oynamıştık.
Hilmi, Hilmi Cem.
E, tabii tabii hep birlikte Cansel, ben, birkaç Lubunya daha vardı.
Öyle mi?
E, doksanlarda Lubunyaları Hortum Süleyman döverek e, Belgrad ormanlarına atmış.
Ha. Dur. Evet evet. Dur ama şimdi dur.
İşte o zamanı yaşadık.
Ona virgül koy. Şimdi kapıya geldik. Biriciğin haberi yok bu arada. Geldiğimizden haberi yok. Bakalım. E nasıl açacak bu kapıyı?
Devam.
Biriciğe geldik. Evet.
Aç yapmana zahmet olmaz.
Açıyor. Açacağım hacı. <laughs> Ne, ne yapıyor? İyi mi? İyi, ev sahibi Biricik'in ev sahibi. Evet. Nasıl durumlar? İyi gidiyor mu Biricik'le alakalı? Hanım hanım oturuyor mu? <laughs> İyi. Ne yapacak kalkıp ne yapacak? Abi kaç anahtarım var Allah'ın. Kapıyı açtı. Aman kimler geldi? Ay ay kimler geldi? Hemen kamerayla geldik. Dur ayakkabımızı çıkaralım. Ayakkabımızı çıkaralım burada dur.
Şuradan.
Vallahi tam zamanında geldim.
Kapıya hızlı hızlı müsait mi?
Güzel temiz ol, müsait müsait. Biricik ben sana yazdım Messenger'da. Biliyorsun. Dur. Çıkaralım ayakkabılarımızı hayatım.
Hadi.
Sonra videolarda neler diyorlar bize. Yok ayakkabıyı çıkarmıyorsunuz.
Hoş geldin.
Yok ee, şey yapmıyorsunuz. Evet Biricik'cim nasılsın?
Ben teşekkür ederim. Hoş geldin.
Bebeğim. Bebeğim. Biricik'cim.
Ay canım.
Efendim öpüyorum. Sevgili Biricik canım benim.
Oh.
Ah niye Biricik'i öpmüyorsun diyorlar.
Özlettin kendini ayol.
Ayol öpmeyi bırak.
Kız öpme, mesafeyi koru.
Yalarım bile.
Öpme, mesafeyi koru.
Aman ne mesafesi.
Ay özlettin kendini ayol.
Karı evde, karı bizden sağlıklı evde tek başına. Ay yoruldum.
Vallahi.
Nasılsın anne?
He?
Nasılsın?
Seni gördüm iyi oldum. Seni görmedim iyi değildim.
Öyle mi? Anne bu kız gel beni bana ulaştı. Ben dedi Biricik'e de bir harçlık vermeye gitmek istiyorum dedi.
Ay canım benim.
Çekmeceye de şimdi attı herhalde bir şey. <laughs> Yoksa yoksa olanları mı çorladın oradakileri?
Teşekkür ederim. Ne?
Olabilir. Oradaki olanları çorlamasın bu.
Yok yok.
Atayım ayağına.
Canı sağ olsun.
Eyvah Biricik yine trikalar çıkmış anne.
Evet seni bekliyor.
Eyvah. Cansel Marmaris'ten altı ay sonra gelecek.
Kız gelir. Ha.
<laughs> Aa bir şey diyeceğim sana.
Biriciye bir güzellik yapabilir. Bak Cansel geçen almıştı. Şey var. O var değil mi? Duruyor o şeyler.
Var var.
Neyden?
Ee, şey ağda var ya böyle kağıt kendinden ağ.
Tamam. Nereden alacağım?
Burada var. Çenesini iki, iki, iki çekemez misin şöyle?
Var var ağda Ay
Aa, yaparım ayol, yaparım
Valla. Nerede anne göster.
canım.
Nerede yerini göster. Bak bak bir şey olmaz kalk bak.
Yaparım. Gerçi biz e, birbirimizi Biricik'le birbirimizi tanımıyoruz.
Ben sizi çek.
Ben videodan gördüm. Şimdi hani onun izni olmadan onun bir şeyine
Ay canım ha.
Ay tamam o kadar abartma.
dokunmak da hoş olmaz.
Bir şey olmaz.
Ay öyle olmaz.
Hah.
Dur şimdi biraz dinlenin, soluklanın ayol.
Yok ağdayı baksın da nasıl bir şey diye.
Ha.
Nasılsın Biricik anne, iyisin?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ya bir türlü gelemedim ama en sonunda geldim.
Öz,
Tam geldim.
özlettin kendini ama.
Yerim ben seni yavrum.
Vallahi.
Evet Biricik magazin programları izliyor efendim. Ha. Hah. Cansel yapmıştı, o videoda izlemiş miydin?
Cansel, Cansel'in yaptığını izledim de sen söyle.
Aha.
E, ömrü hayatımda ilk defa böyle bir şey elime alıyorum bu arada.
Ama biliyorsun, ısıtıyorsun işte.
Evet, elin yakışıyor.
Okuma, okumamız yazmamız var.
E, tamam eline yakışıyor.
Yakış. Burada yazıyor.
Evet yakışıyor.
Burada yazıyor, hemen yapacaksın.
Yakışıklı. Eline yakışıyor vallahi.
<laughs> Biricik gelmişken yolalım anne yani.
Ay bak, sevincim yüzüme yansıdı.
Evet yüzü bak ay gibi parladı yavrum.
Vallahi.
Hah. O bayağı ama tam iyi ki de uz- güzel uzamış, daha iyi.
Ay. Tabii canım bayağı oldu ama.
Uzaması daha iyi.
İki ay oldu mu?
Çok A- olmamıştır belki bir buçuk ay falan olmuştur.
Evet, bir buçuk ay falan oldu.
Aynı anca. Ah Biricik ah.
İyi gördüm okşanım.
Öyle mi? Biraz zayıfladım.
Tabii. Ay zayıflamışsın.
<laughs> Bir iğne ipliğe döndüm, alıkma. <laughs> Sen iyisin iyi. Kilo e, biraz kilo almış.
Aşkım sen, bu, sen burada bir es al. Gidecek aşkım.
Şimdi dayanamayacağım bir şey söyleyeyim.
Ee, işte hayatın nerede başladı, nerede devam etti. Biraz kendinden böyle bir bahset aşkım. Yani çünkü hem ben merak ediyorum, hem benim de sosyal medya ağlarında.
Sen merak ediyorsun.
Hayatımı anlatırsam
Çok uzun değil.
Roman olur.
Hani mesela nerelisin aşkım?
zamanlar vakitler yetmez, seneler yetmez yavrum be.
Nerelisin?
Aa, çok öyle ailevi şeyleri sevmiyor.
Okey.
Yok yok ki rahatım o konuda.
Ha yok.
Hayır, memleket olarak nerelisin?
Ben Yozgatlıyım canım.
Ha.
Tamam aşkım. Kolili bunyasıydın daha önceden.
E, tabii ki ben e,
Tamam.
Yılların kelavı. <laughs>
fena değilim demedim de e, böyle filmlere gider, figüranlık yapan, e, e, barlarda, diskolarda çalışan bir insan, dansçıydım yani.
Tamam.
Mesleğim dans, dansçılık.
Bir, yani bir vücudunla alakalı bu mesela hani bir, bir kısım felçlisin sanırım.
Doğru. Ki sonra daha yeni oldu felç.
Bu neyden kaynaklandı?
Beş yıl oldu.
Böyle bir trafik kazası.
Şeker, tansiyon,
Heh.
O şeker tansiyonla başladı değil mi?
Evet evet.
Sen hani bir ben böyle internetten falan da baktım.
Ay biraz sileyim şunu.
Böyle bir cezaevi geçmişin falan mı var?
Oğlum da hata yapan cezasını çeker.
Ne kadar yattın aşkım cezaevinde?
Aa kız sen sorgu memuru musun?
Aşkım bak bunları niye soruyorum biliyor musun?
<laughs>
Şimdi yeni ben anlatıyorum.
Ben onları çok sordum ona eski videolarımda.
Heh, ben anlatıyorum. Ee, kimse kimseyi tanımıyor. Şu anda sadece videoda Biricik'in sadece yüzünü, resmini ve Biricik'i görüyorsun.
Ha tanısınlar diyorsun.
Tamam. Şimdi Biricik'in hayat geçmişini görsünler, tanısınlar.
Şekerim ben.
Bazı şeyler ders.
Zaten daha internet çıkmadan önce de ben duyulmuşum.
Sen çok tanın...
Namım var evet.
Bak bak yok yok çok tanınan, ismin tanınıyorsun.
Ha.
Ama şimdi ben yeni bir lubunyayım.
Evet.
Daha ortama ayağımı basmışım, içine girmişim, senden haberdar olabilmem için
Doğru söylüyorsun.
Aa Biricik bulduk
bunların bilinmesi lazım.
O zaman o zaman onu bayağı takipçi olman lazım ki onlar da Şimdi anlatmakla bitmez.
getirmezsek bu deli herhalde. Bu da mı deli çıktı başımıza? <laughs> Ay deli galiba bu. Ana Allah.
Yaptığın hatalardan pişman mısın?
Tabii ki çok çok pişmanım.
Ne kadar yıl e, cezaevinde yattın? üç yıl, beş yıl, on yıl.
En son girdim işte para cezası çıktım yattım uçağa. Pardon altı ay.
Kader, kısmet herkesin başına gelebilir.
Altı ay yattım.
Ha işte o hataları yapmayalım. O hatalardan uzak duralım.
Yani o, o konuda doğru söylüyor. Kim ne yaparsa yapsın doğru yola gitsin. Yani yanlış yol olmaz.
Hatalardan ders alsın evet.
Yani bataklığa gider de çamur sıçrar.
Haydi bakalım.
Al kızım hadi.
Oh bak Biricik'in yüzü yine güldü kızlar. Aldı mı? Oo maşallah maşallah maşallah. Uzaması daha iyi olmuş kızlar çünkü şey e, kısayı iyi almaz. Biraz bekletsem mi aşkım? Hani biraz yapışlar biraz hemen çekmesem acaba?
Yok yok bir şey olmaz.
Ay Biricik, canı nasıl acıyor şimdi senin?
Hmm.
Yok yok acımaz o, alışkındır o. Ne acılar görür.
Ben alışkınım yavrum.
Ne acılar gördü, nelere katlandı.
E, kırk yıldır yapıyorum bu işi.
<laughs> Bu çene kızlar, bu çene hiçbir zaman bitmez biliyor musun? Ben de lazere gidiyorum. Bu çene hiçbir zaman bitmiyor kızlar, asla.
Bunlar beyaz ya.
Ancak iğneli. Ha bu arada Biricik. Bu e, lazerci Burak var. Ben geçen ona gittim. Bu sana yapılan ağdayı görmüş. Cansel yaptı ya.
Hmm.
O dedi ki bana. O dedi istersen onu getir dedi. Ben dedi ona iğneli yapayım da kurtulsun dedi tamamen.
Zaten iğneliğe gidiyordum daha önce. Yok şu Cihangir'de.
Hı.
Gacı, gacı vardı bir tane.
Hı.
Yok Almanya'dan e, sendika var. Şurada bu sendika var diye diye gittim.
Hı.
Gacı layık iğne iğne şey cımbız yerine cımbız yapıyormuş.
Yapamadı. Sen, sen kanatı mı diyorsun? Kanat.
Yok yok.
Ha, bana bir gün öyle yaptılar. Cımbız yapıyorlarmış sana lazer şey iğneli epilasyon diye aynısını bana yaptılar.
He.
Kandırdılar beni yıllarca. Evde zaten ben cımbız yapardım bilseydim. <laughs> Ben dedim cımbızı. <laughs> Oo, bu kızımızın eli de, anam bu kızda her marifet var. Biricik bir fal bakıyor bu. Aman Allah'ım. Çok fena fal bakıyor Biricik. Gerçi Biricik de tarot bakıyor da. Değil mi? Tarot.
Yok.
İskambil falı bakıyorsun, doğru.
Hı hı.
Hmm. Evet Cansel, senden sonra yeni ağdacımız ee, şey Mira, Mira Hanım, Hacı Mira.
İpin varsa iple de alabilirim.
Adı ne senin?
Mira. İpin varsa iple de alabilirim. Hiç öyle problem yok.
Aa bak.
Aa, bu nasıl Mira ayol? Böyle Mira mı olur?
Bayağı usta.
Yani ipin varsa iple daha şugar olur. Bu çok, çok birçoğunu almıyor.
Ahmet abi Mira. Aa, ne saç var kızımızda ya, bakar mısınız?
Bir şey merak ediyorum.
Maşallah.
O lubunyalar hani böyle K K lubunyalar anasından böyle K K'da olmadı. Biz de bir daha yola adım atalı bir adım oldu. Daha bakalım Allah bizi nereye götürür. Allah sonumuzu hayırlı, mutlu, mesut eylesin.
Amin kızım, güzel kızım.
Ya bir iki dakika bekle şöyle yapıştırdı.
Beklet karıyı, mahvettin ayol.
Yok ayol, kar-, karnım bitti bile.
Duman ettin karıyı, bakın bakın.
Bitti bile. Bak yanağının bu, tar- yanağının bu tarafı çok tertemiz, çok güzel oldu.
Oo kaymak. Şu lamba açılmıyor mu Biricik?
Yanağının bu tarafı.
Lambayı açıver bakayım. Hah.
Yanağının bu tarafı çok temiz oldu. Şur-, şuradakiler çekme.
Şu bak solda tek tük kalmış.
İşte çek-, çekmiyor.
Şurada.
Yapıştır çıkar o.
O solda uzun uzun kalmış.
Dur beklesin biraz, yapıştıralım şöyle.
Hı.
Sen nerelisin?
Kahramanmaraşlıyım ben aşkım.
Ha.
Alkol geçmişin var mı aşkım?
Ne?
Alkol geçmişin var mı?
Bayılır.
Ama ne Ben bir gecede ay
<laughs>
Ha?
alkol.
Evet. Konuş konuş aşkım konuş. Ya problem yok, konuş. Rahat ol konuş. Yani
Bir gecede diyor e, iki yetmişliği bitiriyordum diyor yani kısaca.
Doğru. Bak.
Kısaca onu diyor, ben hemen anladım yavrum.
Doğru doğru.
Bir, ayrıca Biricik'e benim sözüm var daha bir tane.
Ama fazla yani içmeni de tavsiye etmem. Hele uyuşturucu asla.
uyuşturucu, alkol, sigara bunların hiçbirini içmiyorum. Yeni gelen nesil de çok zaten çok akıllı akıllı bilerek bu işin içinden bilerek geliyor.
Hı hı.
Ee, eski nesil gibi işte bilinçsiz yere hormon kullanma, bilinçsiz yere alkol, sigara bunların hepsinden uzaklar. Yeni nesil çok akıllı geliyor.
Hı.
Teknolojiyle geliyor.
Bizim gibi alkolik değiller yani.
O estağfurullah. İçen, içene, içen.
Nereden biliyorum? Ama uyuşturucu içiyorlar.
Yok içmiyorlar.
Ne ya ya bak orada yanlış söylüyorsun. Neler içiyorlar şimdi o konuya girersek.
Biz Gazi Osman Paşa'da beş altı kişiyiz mesela. beş altı kişi Gazi Osman Paşa'dayız.
Ha. Ha.
Hiçbirimizin alkolü, sigarası, hiç uyuşturucusu yok.
Sizin olmayabilir ama yeni nesil konusunda yanlış söylüyorsun.
Benim Gazipaşa'da bir, biri var.
Kim?
Ünlü birisi.
İsim vermeyin.
Ben isim vermeyeyim
İsmini söyle.
Yok söylemesin, hayır video çekiyorum.
neyse. Zaten o tarlanın ortasında
Yani her şey alıkıyor demek istiyor.
ama bu değil gacı.
Ha gacı gacı. Hı.
Ha, gacı, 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 gacıyla işimiz ne? Gacıyla işimiz ne?
Yani o gacı orada olduğu zaman şerefsi çok olur.
Hı. Oldu mu şimdi bakayım Biricik?
Bir teklifleri var. Dur abi
O
Var var daha.
bakacağım.
teknikleri o zaman cımbızla. Beş, beş, ip mi?
İpin var mı?
İple yapar mısın?
Yok be O bu buralarda vursan o adadan.
Dikiş ipin var mı? Cımbızın var mı?
Onlar ağda bak ne yapıyorsun? Böyle parmağınla bastır öyle al. Şöyle o mesela var ya bir tane onu bastır çek.
Hı.
Hepsini mi çıkardı bu?
Bir şey söyleyeceğim.
Eyvah, bitirdi hepsini.
Hep, hep, hepsini bitirmiş demişken sen söyle.
<laughs>
Ee, alıp Burak'a götürsek ya iki dakika.
Şimdi değil, Burak'a söyleyeceğiz önce, randevusunu alırız.
Yok yok şimdi boş ver şimdi Burak'ın Burak'ın.
Zaten A'da yaptı, nasıl getirecek?
Bu A D K'cılarda yapıyor.
Zaten A'da yapıldı suratına. Nasıl alacak? Kıl yok. Burak bana söyledi. Ee, Okşan dedi ben ücretsiz yaparım, önemli değil dedi bana çünkü. Sağ olsun. Hı, ısıt kızım ısıt. Ha. Isıt ya.
Onun Burak'ın telefonunu vereceğim.
Ha.
Bana telefonunu verdiği zaman telefon açacağım, randevu alacağım.
Ben alırım be, sen bana bırak.
O ki taksi, taksiyi çağıracağım, bineceğim, geleceğim.
Sen bana bırak. Ben gelirim. Beraber beraber beraber.
İneceğim yani, öyle olur.
Ha. Şeyde Ramada Oteli yok mu Osman Bey'de?
Hmm.
O arada oturuyor. Ay yani yeri dükkanı. Aa, telefon çalıyor.
Hmm.
Bir bakarız artık. Ha.
Böyle butlar but ısındı şu anda.
Butlar butu. Evet.
Bak, böyle bak.
Evet, evet. Ah, ah. Ah.
O tarafında yok zaten, öbür tarafında var.
Trikalı biricik tiri. Amane, barış, imdat. Ha. <laughs> Nefes alamadık ara ha. Oo. Kaymak gibi oldu vallahi.
Dur, dur aşkım.
Maşallah kızım.
Dur, dur.
Oh, ha.
Hemen çekme, böyle biraz şey yap.
Biraz beklet.
Ama bak şimdi buralarında dur beklettiğiniz zaman bak şeyler kalıyor. Ağdalar kalıyor.
Ama iyice yapışsın ki ha.
Bak şimdi ağda, ağda, ağdalar kalıyor. Bak şimdi mesela benim yaptığımda hiç ağda kalmadı.
Ha aldı bak, aldı.
Bura, zaten şuralarında iki üç tane kaldı.
İnatçı şeyler, inatçı kıllar.
Bak o da bitti.
İnatçı lekeler.
Şöyle.
Oh.
Onun var mı?
Bu da bitti. Dur şuraya.
Ay çok sıcak kızlar. Aman Allah. Böyle böyle değil.
Keşke bilsem bir ip getirdim.
Saçıma baksanıza.
Var ya bir iple on numara olur.
Kolilemişler zorla gibi.
İple çok on numara olur.
İyi İyi bir daha gel gel ipini al da gel.
İple yapmak da zordur ama ha. <laughs> İpini al da gel bir dahakine. <laughs> İpini al da gel diyor bir dahakine o zaman diyor.
Ayıp ediyor aşkım. Ayıp ediyoruz.
Telefon numaran var mı senin?
Var aşkım.
Bana kaydet numaranı.
Ha.
Arada yapacağız orası.
Sabah akşam ararsın. <laughs>
İstediğin vakit ara beni.
Aman e, neredesin?
Oğlum sen onu niye numaranı bana kaydetmiyorsun?
Kız var ya numaran. Numaram.
Nerede var?
Yok mu?
Yok ayol.
Tamam aşkım veririm ne demek efendim? Hemen veririm.
Al telefonunu kaydet bana.
Hemen veririm anne tabii ki de.
Ben burada çıldırıyorum seni. Sesini göremeye duyamayınca.
Bak ne diyor, ben burada çıldırıyorum diyor, sesini göremeyin duyamayınca diyor seni diyor. Ya bebeğim.
Çünkü ben senin hayranınım, hayatım hayranım oldum.
Be, beni, beni evladı gibi seviyor o. Şimdi numaramı kaydedeyim ona, durun bir dakika.
Evet.
Bıraktım ama bugün biliyorsun.
Ama bir, bir buçuk ay, iki ay sonra numara bıraktı.
Ama sen heh,
O. Ama onun da bu kafa, yani kafası dalgalı.
aynen.
Normal değil çünkü.
Aman lubunyayız hepimiz işte.
O yani. Bir de
Ben tabii o videoyu yaptım, sonra sildim, sonra da üzüldüm niye yaptım diye.
ee, bir de burcundan dolayı terazi olduğu için gergin akıllı.
Ya bak bak burcumu bile biliyor. Burcumu da bile unutmamış.
Ama kalbi, yüreği aslan gibi.
Aslanım benim, sağ ol annem, canım benim.
Çok güzel. İşte
Hadi herkesi öpüyoruz artık.
hepinizin de takip etmesini istiyorum yani.
Ay canım benim, canım benim. Hadi kendinize iyi bakın. Yavrum sen bir şey diyor musun?
Allah'a emanet olun.
Sen bir şey diyor musun?
E, bu paylaşımlarımızın e, belirli bir maksatı, belirli bir amacı var. E, bu amacı anlayarak, bu amaca, amaç doğrultusunda hareket ederseniz çok sevinirim. Yani bu bunun e, amacı net, görünüyor ve anlaşılıyor. Sayfalarınızda paylaşın, beğenin, yorumlar atın. E, gören kişilerin vicdanına kalmış bir şey.
Ben takipçiyim vallahi.
Aman maksat takip edilmek falan değil. Biriciye geliyoruz, ediyoruz, herkes görüyor, e, ulaşıyor.
Allah razı örnek oluyorsun.
E, kirasını verebilirsiniz. Gelip mesela biriniz dersiniz ben bir iki aylık kirasını vermeyeyim. Direkt